Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Füruğ Ferruhzad imzalı Bir Başka Doğuş adlı bir şiir kitabını konuşacağız. Demavet Yayınlarından çıkmış. Farsça aslından çeviren Profesör Doktor Ali Güzelyüzmüş. 5. baskısını yapmış. Ön kapakta yer alan bir şiirden bölüm var, onu okuyalım. Benim bütün varlığım seni kendi içinde tekrarlayarak tomurcuklanmanın ve yeşermenin sonsuz seyrine götürecek olan karanlık bir ayettir. Füruğ Ferruhzad böyle diyor. Arka kapaktaki yazıyla devam edelim. İran'ın çağdaş şairlerinden Füruğ Ferruhzad'ın dördüncü kitabı olan Bir Başka Doğuş, gerçekten de onun şiirde yeniden doğduğunu göstermektedir. Füruğ bu eserde kendi şiir yolunu çizmiştir. Bu kitaptaki şiirlerde yıllarca deneyimden sonra gerçekler dünyasına tünel açan bir kadın görüyoruz.